Unuttun mu?
Ne?
Unuttun mu?
Çaktım. Klipte çok özel bir şey biliyorum. Hazır olun. Arkadaşlar, Ronaldo'yu bulduk.
Biz onu tekrarlarız.
Görkem.
He.
Klibin yanına biraz da bizim evler 3 RP yapak mı?
Biraz çatayalım.
Yok. Burada otoparkta biraz dolaşma RP de yapak mı?
Yok.
Evet, video klibinin üstüne efsane Cherry Cherry Lady
Biraz
gibi tuvalet. Şu anda yan tutalım kamerayı. Lan görünmüyor zaten. Ha tamam. Şu anda kendimi çekiyorum.
Yapayım.
Şu anda size bakıyorum.
Hey dostum, buralarda neler var acaba?
Arkadaşlar şimdi ben kamera videoyu durduruyorum. Çok önemli bir işimiz çıktı. Sigara içilmez yazısını şimdi size göstereceğim. Nerede lan sigara içilmez? Havuza makine dairesi. Havuz makine dairesine girelim. Kaç, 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 kaç lan. Kaç lan. Onunu düşüyordum. Kaç, kaç, kaç.
Kapatalım.
Yok. Ama güzel video olur ha bu.
Oğlum biz klipten nereye döndük?
Bazılarına gösteririz bunu. Daha derinlere inelim mi? Derinlere inelim mi Görkem Paşa? Hayır. Derinlere ineceğiz. Oğlum çok iyi kameraman oldum lan ben.
Kameraman.
Yapayım.
Kameraman. Alta nereden iniliyor? Şuradan.
Ben karmancı
Daha da yine gideceğiz ya. Bundan daha ilerisi yok değil mi?
Hey dostum, buralarda eğlencesiniz kokmuyor.
Ben Mr. Beast. <laughs> Ya.
Yapayım.
Oo, bir Tesla bu ne kadar zengin.
Bak o Tesla, Tesla, Tok.
Çalıyoruz dur.
Oğlum çok iyi üçlü. Şey, Icardi, Teoman, Reynmen üçlüsü gibi. Tok, Tesla, Passat.
Allah be.
BMW, Fiat.
Aksmi. Yıkılıyor.
Bu ne lan? Çok iyi bir otoparkımız var. Oha oğlum, otopark değişmiş.
Otopark. Burada galiba gemi vardı.
Diğer otoparka gidelim mi? Şuradaki diğer otoparka.
Ama 9 dakikaya kadar çekebiliyor en fazla. 5 dakikaya gideriz inşallah.
Bir şey olmaz.
Kamerayı da çek, biraz yakışıklı olalım. Şuraya ne
Çok iyi kameraman değil miyim lan ben?
Ey dostum, bizi kimse korkutamaz bu saatten sonra.
Çek. Hiç kimse bizi korkutamaz.
Hiç kimse bizi korkutamaz. Just... Oha! O ne?
Oh! Oğlum bizim yazılardan daha güzel yazılmış lan bu.
G269.
Neyse gidelim.
Arkadaki şarkı ne ama?
Oğlum biz bittik. Harbiden korkutucu. İnşallah elektrikli arabadır. Dur. Dur dur. Şarkıymış lan.
Aa, ben de
O gençmiş zaten.
Arkadaki de çek.
Ne?
Abi ne yapıyorsun?
Onu
Ya
çeviri çeviri var. Onu hiç korkmam. Oğlum bayağı korktum. Oğlum bu bizim otopark neden Backrooms gibi lan? Ne?
Boş ver.
Görkem'in motosikletini çalmışlar.
Buraya kadar dostum. Hey dostum, buraya kadarmış.
Bak aynı anda kendime de görüyorum. <laughs> Çok iyi ikili. Park etmek yasaktır.
O sırada benim arkadaş.
Burası bitiyor mu?
Evet. Her şey buraya kadar.
Ne?
Her şey buraya kadarmış.
Ne yapıyorsunuz burada?
Abi oynamıyoruz.
Ne oynuyor lan burada? Otoparkta oturuyorsunuz oğlum.
Saklambaç falan oynuyoruz.
Saklambaç mı?
Aynen.
Evet.
KG. Değişik bir plaka.
Gasp ediliyorduk oğlum.
Ne?
Adam Kürt çıktı amına koyayım.
Neden?
Adam çok havasında.
Güzel müzikler açmış.
Beni de çek lan. 2 dakika kaldı.
Şunu deneyebiliyor musun Görkem sen? Alamayayım bedava. Görkem sen bunu yapabiliyor musun? Bir dokunmaya çalış. Hiç dokunmaya çalış, dokunmaya. Cam mı?
Cam başka ne olacak?
Plastik diyor ya bazıları.
Wait, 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 wait.
Senin pozun var ya. Nasıl da? Başka şekilde bilmiyorum.
Lan göreceksin onu.
Böyle bir adım ya. Bizim öyle Backrooms diye böyle yapıyordum.
Evet.
Bir bakayım, göster bir pozu. Yap bir pozu. <laughs> Ya.
Benimki bir alaka seviyesinde. Gerçekten
Oğlum. Bayağı karanlık.
ışık yandı. Onu pek şişeyle
<laughs> Ya oğlum. Nasıl bir gidiş? Çocuk şöyle şöyle gitti. Bir yapsana onu be. Ama bir anda ışık yandı. Hemen bir Tesla'ya bakak gel. Gel iki arabaya da bakak. Şimdi değerlendirme yapacağız. Oğlum bu nasıl şey?
Bu nasıl şey?
Şu oğlum benim tablet, oğlum bizim evdeki Alpaz'ın tabletinden top.
Yiğitten daha iyi. Oğlum benim tablet 2015 model amına. Evet Bilal Bey, burada nasıl bir? <laughs> Sonuçlarınız nelerdir?
Siren kafayı birazdan göreceğiz. Onun evine baskın yapacağız. Siren kafa bu arada estetik olmuş. Onu söylüyordum. Bir de Okanlar yok koca koca 31'li bilgilerime göre Siren kafanın ama kırmızıya dönüşmüş.
Okanlar, Okan Buruklar.
Aa, arkadaşlar Siren kafa üstümüze geliyor.
Lan oğlum Siren kapı.
Hayır, hayır.
Ya Allah senin belanı versin.
Gelme.
Arkadaşlar bu bizim son videomuzdu.
Gelme.
Ananı satayım.